BAM Akademi'den merhaba arkadaşlar. 22. gün soru çözümüyle beraberiz. Hemen birinci sorumuzla başlıyoruz. Eşeyli üremeyle çoğalan bir hayvan türünde bir çiftin yavrularının kalıtsal olarak birbirinden farklı olmasında olaylarından hangileri katkı sağlamaktadır? Yani yeni neslin ata canlılardan farklı özellik kazanmasına neye bağlıdır diyor. Hemen benim aklıma iki şey geldi zaten. Birincisi mayoz bölünme, ikincisi ise mayoz bölünme sonucu oluşan gametlerin rastgele döllenme olayları. Hatta mayoz bölünmede de aklımıza direkt iki şey geliyordu. Profaz 1'de meydana gelecek crossing over ve anafaz 1'de gelecek homolog kromozomların rastgele dağılımı. Bu şekilde bir düşünelim bakalım. 1. Üreme hücrelerinin oluşum mekanizması bu mayoz bölünmedir ve mayoz bölünme kalıtsal çeşitlenmenin nedenidir arkadaşım. O yüzden birinci öncülü kesinlikle almalısın ki bu 2016 çıkmış sorumuzmuş. Yumurtanın ortamdaki spermlerden biri tarafından döllenmesi. Yani döllenmede meydana gelecek kombinasyon çeşidi kesinlikle etkilidir. Mesela şöyle düşünelim. İnsanda düşünürsek bu durumu, yumurta X taşıyan bir spermle döllenirse kız çocuk, Y taşıyan bir spermle döllenirse erkek çocuk meydana gelecektir. Bu bile bizim kalıtsal çeşitlenmemizin en kolay örneklerinden biridir. O yüzden doğru. Zigotun gelişerek embriyoyu oluşturması bu ardışık mitoz bölünmelerle olacak arkadaşlar. Ve mitoz bölünmede kalıtsal çeşitlenme yoktu. Cevabımız C şıkkına gitti. Diğer sorumuza devam ediyoruz. Aşağıdaki durumlardan hangisinde oluşan yeni bireylerin hücre çekirdeklerindeki kalıtsal özellikleri atasınınkine birebir benzemeyebilir? Yani farklılaşma görülebilir kısacası. Hemen bak. Ana bireyde oluşan tomurcuktan yeni bir birey. Bu arkadaşlar tomurcuklanmaydı. Eşeysiz üreme şekliydi. O yüzden burada bir genetik çeşitlilik beklemiyordum. Adana'yı eledik. Mitozla oluşan diploid spordan gelişen yeni bir bireyin. Bak mitozla oluştuysa zaten kalıtsal çeşitlenme yok. Bu spor da gelişip yani mitozla tekrardan bir birey meydana getirecekmiş. O zaman burada kalıtsal çeşitlenmeye yer yok. Hermafrodit iki canlının birbirini döllemesi. Şimdi hermafrodit ne demekti arkadaşım? Hem yumurta hem de sperm üretimini meydana getirebilir canlılar demekti. Bunların döllenmesini de işin içine katarsan muhakkak genetik yapının değişimini görebiliriz. O yüzden cevabımız Ceyhan'a gitti. Hem döllenme kelimesiyle hem de hermafrodit canlı kelimesiyle gamet oluşumu sırasında çeşitlenmenin görüleceğini söyleyebildik.
Diploid bir canlının diploid yumurtasından, o zaman neyle yaptı bu canlı yumurtasını? Mitozla. Partenogenezle gelişen yeni bir bireyin. Arkadaşlar bu diploid canlılarda partenogenez, yani iki en kromozomlu canlı mayozla değil de mitozla yumurta oluşturuyor. Bu yumurta da mitozla gelişerek bize yeni bir canlı veriyor. Fakat genetik yapı aynı. Planaryanın vücudunun ikiye bölünmesiyle oluşan bireylerin. Bu da rejenerasyon, yani yenilenmeyle üremeydi ve yine eşeysiz üreme kapsamında inceleniyordu. Kalıtsal çeşitlenmeye neden olmuyordu. O yüzden cevabımız C şıkkı ki bu da ÖSYM'nin sormuş olduğu bir soruymuş tekrardan. Bir sonraki sorumuzla devam ediyoruz. Eşeyli üreyen canlılarda sperm ve yumurta genellikle mayoz bölünmeyle oluşturulur. Mayoz bölünmenin görülmesi canlıya aşağıdaki avantajlardan hangisini kazandırır? Üreme sonucunda oluşan yavruların farklı kalıtsal özellikte olması. Sen ne kadar güzel bir şıksın. Yani diyoruz ki arkadaşlar, mayoz bölünmenin en büyük olayı neydi? Birincisi crossing over. Birincisi crossing over. İkincisi ise anafaz 1'de homolog kromozomların rastgele dağılımıydı. Bunların ikisi de bizde kalıtsal çeşitlenmeye neden oluyordu. O yüzden mayozun en büyük özelliği buydu. Yine de diğer şıkları inceleyelim. Yavru bireylerin gelişimini hızlandırması. Arkadaşım şimdi burada yumurta ve sperm meydana geldi. Bu döllenecek, zigot olacak. Zigot ardışık mitoz bölünmelerle gelişecek. Yani burada bahsettiği şey aslında mitoz bölünme. Mayozun mitozu hızlandırmak gibi bir özelliği olmayacağı için Bursa biraz saçma bir şık olmuş. Ata bireydeki özelliklerin değişmeden, bir dakika, mayoz bölünme değişim sağlıyordu. O yüzden değişmeden yavrulara aktarıldığını söyleyemezsin. Üreme zamanının kısalması. Ya yumurta ve sperm yapmasam da direkt eşeysiz üresem daha hızlı oluyordum aslında. O yüzden bu da yine mayozun özelliklerinden biri değil. Bir üremede ulaşabilecek birey sayısının fazla olması. Tam aksine eşeyli üreme birey sayısının azaltılmasına neden olur. Eşeysiz üreyen canlılar çok daha hızlıdır. Çünkü döllenme ve çiftleşme ihtimalleri olmayacaktır eşeysiz ürediğinde. O daha hızlı gerçekleşir. O zaman cevabımız A şıkkına gitti. Bir sonraki sorumuza devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi eşeyli üremede görüldüğü halde eşeysiz üremede görülmez? Yumurta ve sperm çekirdeklerinin kaynaşması yine mi Adana olur? Bu arkadaşlar döllenmeydi.
Eşeyli üremede görülür fakat eşeysizde görülmeyecektir. Yine devam edelim. Kalıtsal çeşitlilik oluşması eşeysizde görülmez, eşeylide görülür dedin ama birini unuttun arkadaşım. Partenogenez. Orada kraliçe arı yumurta oluştururken mayoz yapıyordu. Yani eşeysiz üremede de kalıtsal çeşitliliği bir yerde görmüştük. Partenogenez. Üremeyi tek atanın sağlayabilmesi. Arkadaşlar bu eşeyli üremede de olabilir, eşeysizde de olabilir. Eşeyli üremede bunu yapan hermafrodit canlılar. Eşeysiz üremenin zaten birçok cinsi tek ata tarafından gerçekleşir. Yani ortaktır. Neslin devamı bu üreme, yani canlıların ortak özelliği olan üremenin genel özelliği zaten. Gelişmenin mitoz bölünmeyle sağlanması. İster eşeyli, ister eşeysiz üre, senin ana canlıyı vermeni sağlayacak olan bölünme tipin mitoz bölünme olacaktı. O yüzden bu da ortak. Cevabımız A şıkkına gitti. Yine bu da güzel bir soru. Doğru şıkkındansa yanlış şıkları daha güzel. Özellikle B şıkkı çok güzel arkadaşlar. Düşme. Son iki sorumuzda bugünkü soru çözümümüze veda ediyoruz. Tek yumurta ikizleri dışında eşeyli üreme ile oluşan iki kardeşin genetik yapıları aynı olmaz. Çünkü hem mayoz bölünme hem de döllenme bana çeşitlenme meydana getirir. Bu yüzden tek yumurta ikizleri hariç kardeşlerin birbirinden farklı genetik yapıda olduklarını görebilirim. Bu duruma neden olarak verilenlerden hangileri söylenebilir? Geniş düşün. Sperm ve yumurtanın aynı sayıda kromozom taşıması. Arkadaşlar bu tür içi kromozom sayısının sabit kalmasında etkili bir şey. Bu çeşitlenme ile ilgili bir şey değil. Birinci öncülün tür içi kromozom sayısının sabit kalması ile ilgili bir şey. Çeşitlenme ile ilgili bana bir bilgi vermedi. Sperm ve yumurtanın sitoplazma miktarının farklı olması. Bu da zigotun beslenmesiyle ilgili bir şey. Çünkü sperm baş kısmında bulunan genetik materyal yumurtaya geçerken yumurta zigota dönüşecek. Yani zigotun ana besin kaynağı yumurta olacağı için yumurta büyük ve pasif, sperm küçük ve hareketlidir genel olarak. Bunun ekstrem örnekleri de var tabii ki de. O yüzden bu durumda zigotun beslenmesiyle ilgili bir şey. Onu da elemeliyiz. Bir spermin rastgele, yani rastlantısal olarak bir yumurtayı döllemesi bizde çeşitlenmenin en büyük nedenlerinden biriydi. Homolog kromozomların farklı kutuplara bağımsız, yani rastgele dağılımı, bu da anafaz 1'de gördüğüm kalıtsal çeşitlenmenin nedenlerinden biriydi arkadaşım. Son sorumuzda devam ediyoruz. Eşeyli olarak üreyen bir fare türünde yavrularının kalıtsal olarak birbirinden farklı olmasına olaylarından hangileri katkı sağlar? Yani genetik çeşitliliği aşağıdakilerden hangisi meydana getirir? Burada yine kimi aramamız lazım? Mayoz bölünme veya döllenme ile ilgili bir şeyler aramamız lazım.
1. Yumurtanın ortamdaki tek bir sperm tarafından ve rastgele döllenmesi bizde kalıtsal çeşitliliğin en büyük nedenlerinden biriydi. Üreme hücrelerinin oluşum mekanizması yani gamet oluşum mekanizması yani mayoz bölünme arkadaşım. Mayoz bölünme de yine kalıtsal çeşitlenmeyi sağlayan bir olaydı. 2'yi de almak zorundayız. Zigotun gelişip embriyo oluşturması ise mitoz bölünme ile yapıldığı için kalıtsal çeşitlenmeye neden olmuyordu. Bu nedenle cevabımız 1 ve 2. öncüller şeklinde D şıkkına gitti. Bugünkü soru çözüm videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Sınav serüveninizde başarılar dilerim.